Hiç merak ettiniz mi? Japonya neden hem gelecekte yaşıyor gibi görünen hem de kökleri 2000 yıl öncesine dayanan tek ülke? Yıkıcı fay hatları ve fırtınalı okyanuslar üzerinde kurulu bir ülkenin en yüksek yaşam beklentisine ve en düzenli sosyal sisteme sahip olması nasıl mümkün? Birçoğumuz onların robot olduklarını veya genetiklerinin farklı olduğunu düşünüyor. Ama gerçek çok daha şok edici. Japonlar tıpkı bir yazılım gibi zihinlerini strese, yaşlanmaya ve amaçsızlığa karşı koruyan bir dizi davranış koduna sahipler. Bugün size sadece birini doğru bir şekilde uygularsanız, yıl sonuna kadar aynada gördüğünüz kişinin artık eskiden olduğunuz yorgun ve kafası karışık kişi olmayacağına söz verdiğim 8 hayati Japon alışkanlığını öğretmek istiyorum. Kaizen, küçük adımlı devrim. Kaizen, daha iyiye doğru değişim anlamına gelir. Bu kelimenin ardındaki felsefe, mükemmeliyetçilikten vazgeçmektir. Yazar olmak istiyorsanız günde bir satır yazın. Zihnimiz büyük değişikliklerden korkar ve bunlara direnir, başarısızlık korkusu. Ancak küçük değişiklikleri tehdit olarak algılamaz. Bu, savaşmadan veya kan dökmeden ertelemenin üstesinden gelmenin zaferidir. Ikigai, her gün doğumu anlamına gelir. Ikigai, becerilerin, ilgi alanlarının, gelirin ve dünyevi ihtiyaçların kesişim noktasıdır. Japonlar, Ikigai'sini bulan birinin hastalıklara karşı daha dirençli olduğuna inanır. Bu sadece bir iş değil, hayatta olmanın ne kadar değerli olduğunu hissetmenizin nedenidir. Harahachibo, zevkte denge. Birçoğumuz aşırı yemek yiyerek kendimizi ağır hissederiz. Harahachibo, beden farkındalığı anlamına gelir. Tamamen doymadan hemen önce yemeği bırakmayı öğrendiğinizde, vücudunuzun hayati enerjisi ağır sindirim yerine konsantrasyon ve yaratıcılık için kullanılır. Shinrin Yoku, doğayla arınma. Bu terim kendinizi ormanın atmosferine bırakmak anlamına gelir. Bilim, yeşil hava solumanın vücuttaki kanserle savaşan hücreleri harekete geçirdiğini kanıtlamıştır. Bu bir hobi değil, beton ve demir arasında sıkışmış modern insan ruhu için bir gerekliliktir. Wabi Sabi, kusurların övgüsü. Wabi Sabi bize hiçbir şeyin mükemmel olmadığını, hiçbir şeyin bitmediğini ve hiçbir şeyin sonsuza dek sürmediğini söyler. Bu bakış açısı tüm kusurlarınız ve yaralarınızla kendinizi sevmenizi ve kendinizi başkalarının filtrelenmiş hayatlarıyla karşılaştırmayı bırakmanızı sağlar. Gaman, onurlu sabır. Japon kültüründe sorunlardan şikayet etmek zayıflık belirtisi değildir. Ancak onları yönetememek zayıflıktır. Gaman, zorlukların ortasında soğukkanlılığınızı korumak ve içsel gücünüzle yolunuza devam etmek anlamına gelir. Bu, duygularınızın kölesi değil, komutan olduğunuz anlamına gelir. Omoyari, kolektif ruh.
Bu kavram tek kelime etmeden başkalarının ihtiyaçlarını anlamak anlamına gelir. Çöpünüzü doğaya bırakmadığınızda veya kamusal alanda başkalarının huzurunu koruduğunuzda aslında daha huzurlu olacağınız bir dünya yaratıyorsunuz. Kintsugi, onarımın ihtişamı. Kırık parçaları atmak yerine onları altınla onarın. Kintsugi bize acı çekmenin bizi çirkinleştirmediğini, aksine karakterimize derinlik ve değer kattığını öğretir. Her düşüş ve yükselişle kendinizin daha değerli bir versiyonunu yaratırsınız. Arkadaşlar, bu 8 alışkanlık birer araçtır. Yarın hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Sadece Kaizen'i hatırlayın, birini seçin ve onu sadece %1 daha iyi hale getirin. Bugünkü Japonya, bu küçük seçimlerin sonucudur. Şimdiye kadar benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Japon kültürüne yaptığınız bu yolculuktan keyif aldıysanız, videoyu beğenin ve bir sonraki video için yorum yapmayı unutmayın. Akıllıca yaşayın. Hoşça kalın.